Burcu kadınlar diye
Şuraya koyayım, böyle kapatalım.
Şu tarafa doğru.
Doğan abi bir şeyi doldurabilirsin bak oraya.
Erdem biraz daha kalkıyor mu bu?
Ön tarafı doldurabilirsin.
Esnafımız hem de yurttaşlarımız Atakum Belediyesi ile 2 gündür, 3 gündür büyük bir dayanışma içindeler. Buradaki çalışanların hepsi gönüllü. Hem bu katkıyı sağlayanlar gönüllü, evlerinden, yüreklerinden, iş yerlerinden, yüreklerinden kopanları az ya da çok getiriyorlar. Buradaki arkadaşlar üniversite öğrencileri, gönüllüler, kadınlar, doktorlar, tatilde olan öğretmenler gelip burada çalışıyorlar. Hem ambalaj yapılmasına, kutulamada yardımcı oluyorlar, hem gençler burada görüldüğü gibi araçlara yüklenmesinde yardımcı oluyorlar. Dün izlediniz, dün gece neredeyse sabaha kadar saat 3-3.30'a kadar çalıştılar. Önceki gece yine öyleydi. Bugün yine öyle. Dün burada 600-700 kişi vardı, görüyorum. Yine o kadar, yine o kadar. Türk insanı bu, Türk insanı bu. Türk insanı dayanışmadan yana vicdanlı bir toplumuz biz. Bu acı, bu felaket, bu 100 yılın felaketi bizim vicdanımızı, yüreğimizin deki insan sevgisini ortaya çıkardı. Dilerim devam eder. Oradaki ihtiyaçlar devam ettikçe, buradan da yardım bağış talebi oldukça biz köprü görevimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Her şeye ihtiyaç var. Bir insanın kışın bir ailenin neye ihtiyacı varsa, aklına ne geliyorsa ihtiyaç var. Hiç kimse evleri yıkılmamış da olsa evine gidemiyor. Evinde mutfağında bir şey pişiremiyor. Sıcak çorbaya, sıcak çaya, <clears throat> yemek yapılacak yemek malzemelerine, giyeceğe, her içeceğe, her türlü şeye ihtiyaç var. Daha çok çadır ve buna benzer şeyler istiyorlar. Battaniye zaten geliyor, gönderiyoruz. Çadıra çokça ihtiyaç var. Müteahhitler bize teklifte bulunuyorlar. Biz oradaki ihtiyaç bölgelerine aktarıyoruz. Neye ihtiyaç varlarsa, hangi makine, iş makinesine ihtiyaç varsa oradan aldığımız bilgiye göre buradan aktarıyoruz. Belediyenin tüm yetkilileri sahada, tüm yetkililerin telefonlarını paylaştık. Yardımseverler bize ulaşıyorlar. Biz de o ihtiyaç duyulan afet bölgelerine ulaşıyoruz. Elimizde şu malzemeler var, kimin daha çok ihtiyacı var diye soruyoruz. Ona göre gönderiyoruz. Dün bir arkadaşla karşılaştım. Bizim belediye çalışanlarımızdan birisi.
Evden çıkarken kızım koşarak geldi elinde bir poşetle. Baba bunu benim deprem bölgesindeki kardeşlerime ulaştır dedi. Asansörde açtım baktım montu dedi. Bunu tüm Türkiye duysun ve bu çocuğun yüreğinden ve bu çocuğun temiz kalbinden kendisine ders çıkarsın.